Orada biri var.
Bu ceket kimin?
O namussuzu öldüren kişinin.
O kişiyi gördün mü? Kimdi o?
Bu sadece Tara'nın olabilir. O geri döndü.
Bu imkansız. Tara öldü.
Öyle mi? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Eller yukarı. Kimsin sen?
Dur. Silahını indir. Ben polisim.
Nasıl inanayım? Bir süre önce buraya iki kişi kılık değiştirerek girmek istedi. Bizlere saldırmaya çalıştılar.
Ne? İki kişi mi dedin?
Evet, beni doğru duydun. Bana kimliğini göster.
Şu an yanımda değil. Bana güven. İnan bana, ben polisim. Silahını indir hadi.
Saçmalamayı kes artık. Seni şu an öldürebilirim.
Kimliği bende. O bir polis. Ben de komiserim. O da öyle. Şu anda görevdeyiz.
Üzgünüm bayan.
Sorun değil. İşine bak.
Hadi gidelim. Kalıplara bakmamız gerekiyor. Bu da kim? Ah, çok şükür. Para basma kalıbı hala yerinde.
O adam ve kız buraya kalıp için geldiler. Ama benim anlamadığım şey bu adamı neden öldürdüler? Sonra da kaçtılar.
Sen burada mıydın? O kadın ve erkeğin kim olduğunu gördün mü? Söylesene.
Hayır efendim, onları hiç görmedim.
Kim olabilirler?
Sorularıma hala bir cevap vermedin. Söylesene, Tara'nın öldüğünden nasıl bu kadar eminsin? Çünkü o adamın öldürme şeklini Tara'dan başka kimse yapamaz. Öyleyse neden buna inanmıyorsun?
Yaşlanmaya başladın Aarohi. Unutma, Tara'yı öldürdüğümü bana sen söylemiştin, değil mi? Ve dedin ki ölümünden sonra da onun gözlerini aldım. Unuttun mu?
Seni suçlamadım. Gerçeği söyledim. Kötü birisin deyip. Hayır dur deyip. Beni hemen yere indir. Bırak diyorum deyip. Senden nefret ediyorum. Bırak. Aa! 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 Hadi.
Eğer durum buysa işte senin karşındayım. Gözlerimin içine bakman gerek. Gözlerimin içine bak Aarohi. Eğer sen bunu yapmazsan ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bir telefon görüşmesi ve her şey bitecek.
Bunu yapma deyip. Bunu sakın yapma.
Böyle olmaz. Yalvarmalısın. Yalvar hadi bana. Hadi bekliyorum.
Lütfen bunu yapma deyip.
Devam et. Benim için bir şey daha yapmanı istiyorum. Aslında senin hazırladığın yemeğin tadı hala damağımda. Git ve bana yemek hazırla. Hadi bakalım. Lezzetli yemek pişirebilecek misin? Sakın beni reddetme. Çünkü aynı şeyi tekrar yapmaktan hoşlanmıyorum.
Kılık değiştirseler de onların kim olduklarını biliyoruz, öyle değil mi?
Güvenliği biraz daha arttırmalıyız Netra. Böylece içeri giremezler.
Tamam efendim, Deep ve Aarohi ile de ilgileneceğim.
Tamam.
Seni böyle görmek çok güzel. Biliyor musun? Bir eş gibi. Bana böyle hizmet ettiğin zaman çok güzel görünüyorsun.
Benimle oyun oynuyorsun Deep. Zayıflığımdan yararlanıyorsun. Oyuncağın değilim. Günün birinde bu zayıflığımın üstesinden geleceğim. O zaman sen düşün.
Çok gevezesin. Hı? Tehditlerinden asla korkmuyorum Aarohi. Boş boş konuşuyorsun. Dediklerimi yapmak zorundasın. Orada öyle dikilme. Servise başla hadi. Bekle. Bana çok güzel yemekler hazırladın. Şimdi de beni doyur. Bekliyorum. Yoksa bunları yemeyeceğim. Hiçbirini. Önce sen yiyeceksin. Aslında sana sonsuza dek güvenmek istiyorum. Ama güvenmiyorum. Hadi ye.
Deep Singh. Bu yemeği yediğin zaman bilincin kapanacak. Ayıldığın zamansa işini bitirmiş olacağım. E ben aç değilim. Ben...
Hemen ye onu.
Aa, aa, şey üzgünüm. Yanlışlıkla düşürdüm. Ben hallederim.
Sakın korkma. Seni öldürmeyeceğim. Seni öldürmek için başka bir yolum var.
Deep, Deep özür dilerim. Yapma ne olur. Özür dilerim, bir daha olmayacak Deep. Lütfen affet beni ne olur.
Tamam, seni affediyorum. Ama bunun bir cezası olmalı değil mi Aarohi?
Ne diyorsan yapmaya hazırım Deep.
Güzel. Şimdi değil. Sana sonra söyleyeceğim.
Deep, burada ne yapıyorsun?
Neden? Karımın odasına giremez miyim?
Aslında buna gerek yok Deep. Benim yerimi Aarohi'ye verdin sen.
Oo, kızdın mı? Bu yüzden mi beni gözetliyordun Netra?
Hayır, yanılıyorsun Deep.
Bana sakın yalan söyleme Netra. Çünkü biliyorum bu eve geldiğinden beri beni sürekli gözetliyorsun. Bunu da gözlerim görmediği zamanlar öğrendim. Şimdi açıkça görebiliyorum. Benden bir şeyler sakladığını biliyorum. Netra, göründüğün gibi biri değilsin. Gerçek yüzünü benden saklıyorsun. Bence şimdi doğruları konuşma zamanı geldi. Eğer yalan söylersen bunu mutlaka öğrenirim.
Peki, demek öğrenmek istiyorsun. Tamam, sana tüm gerçeği anlatacağım o zaman. Ben ülkem için çalışıyorum. Yani ben bir polis memuruyum Deep. Sana görevim hakkında bir şey söyleyemem, bu emirlere aykırı. Ama seninle neden evlendiğimi kesinlikle anlatabilirim. Sen bizim için şüphelilerden biriydin. Ama asıl gerçek şu ki, sana aşık oldum Deep. Ne zaman oldu bilmiyorum ama aşık oldum. Sen Aarohi'yi bu eve geri getirdiğinde bu hiç hoşuma gitmedi. Aarohi'ye hala aşıksın değil mi?
Bu doğru değil. Çok yanılıyorsun. Üstelik beni kalpten seven, anlayışlı bir karım varken. İnan bana yaptıklarımın bir nedeni var. Ama bunları sana anlatamam. Doğru zaman geldiğinde hepsini öğreneceksin.
Bana yalan söylediğini iyi biliyorum Deep. Ama seni Aarohi karşısında bu kadar çaresiz yapan şeyin ne olduğunu mutlaka öğreneceğim. Buna mecburum. Yapmam gerekiyor.
Bana yalan söylediğini çok iyi biliyorum. Seviyormuş gibi davranıyorsun ama benden almak istediğin bilgileri kolay alamayacaksın. Ben Aarohi'nin zayıf noktasını biliyorum. Bunu öğrenemeyeceksin. Alo?
Beni uzun süre kontrolün altında tutamazsın Deep. Bana bunu yapmaya hakkın yok. Yakında senden uzaklaşmanın bir yolunu bulacağım. Kim bu? Alo? Baba, iyi misin? Sen neredesin? Sen... Baba, nerede olursan ol yanına geliyorum. Sen endişelenme.
Sana kaç kez söyledim. Benden asla kaçamazsın dedim. Dediklerimi duyuyor musun? Bu ikinci oluyor. Yine benden kaçamadın. Bu yaşta hayatını tehlikeye atman senin için iyi olmaz.
Deep! Babama dokunmaya nasıl cüret edersin sen he?
Ona daha bir şey yapmadım. Eğer bir daha kaçmaya çalışırsa... Elimde ne var biliyor musunuz? İkinizin en zayıf noktası. Ne yaparsan yap ona asla ulaşamazsın. Ve sen onun hayatını sürekli tehlikeye atıyorsun. Seni eve tekrar aldım. Seni kısıtlamıyorum. Bütün imkanlar elinde. Neden peki? Bunu söyle ona.
Senden nefret ediyorum Deep, iğreniyorum.
Saçmalamayı bırak artık. Beni kızdırıyorsun. Seninle burada tartışmak niyetinde değilim. Sen ve baban bunu anlayın artık. Neden beni kızdırıyorsun?
Kızımı rahat bırak. Her şeyi yapmaya hazırım. Burada kalacağım, gitmeyeceğim. Dediğini yapacağım ama kızıma sakın zarar verme.
Babana hiç çekmemişsin. Aarohi, bekle. Polis burada. Bugünkü cinayeti araştırmak için buraya geldiler. Dikkatli davranmamız gerekiyor. Sana soru sorabilirler. Sadece öğle yemeğinde olduğumuzu söyle. Seninle ben bu cinayet hakkında bir şey bilmiyoruz. Ne azını ne fazlasını. Sakın unutma. Gidelim.
Bunların hepsi senin yüzünden.
Bay Deep'i nerede bulacağız bize söylesene.
Önemli bir telefon geldi ve hemen dışarı çıktı.
Çok iyi. O burada. Hoş geldiniz bayım. Sizi bekliyorduk.
Tara Raichand dosyası hala açık. Buraya başka bir cinayet davası için geldik.
Ne cinayeti? Ölen biri mi oldu?
Öyle mi? Biliyor musun? O adamla iş ilişkiniz vardı, öyle değil mi? Öldürüldü.
Tanrım.
Kredi alacaktınız, öyle değil mi? Anlatmak ister misiniz bayım?
Evet, bir kredi anlaşmamız olacaktı. Tanıdığım insanların başına böyle korkunç bir şey geldiğinde neden ben suçlu oluyorum? Bu cinayetle ilgili bir şey bilmiyorum.
Peki bayım, siz öyle diyorsanız... Ayrıca ben sizi suçlamıyorum, soru soruyorum. Bayan Aarohi, siz saat beş gibi neredeydiniz acaba?
Öğle yemeğinde.
Uzun bir yemek olmuş. Akşama kadar mı?
Hayır, daha sonra başka yere gittik.
Mükemmel. Bu harika. Evde karınız olmasına rağmen yemeğe başka bir kadınla gidiyorsunuz.
Siz asistandınız, öyle değil mi? Hiç komiserle yemeğe gitmediniz mi?
Benimle yemek yer misin?
Evet efendim. Bu anı dört gözle bekliyordum.
Sevgili Tarang, gel. Tarang!
Müfettiş, eğer soruşturmanız bittiyse o zaman gidebilirsiniz. Biraz dinlenmek istiyoruz da. Bizi böyle rahatsız etmek yerine gerçek suçluyu bulmanız daha iyi olacaktır.
Size katılıyorum Deepraj Singh. Eğer bu davayla ilgili bir şey aklınıza gelirse beni arayın lütfen.
Tabii ararım. İyi bir vatandaş her zaman bunu yapar.
Çip sayesinde senin her konuşmanı dinleyebilirim deep.
Geliyorum ama hiçbir sıkıntı olmamalı. Güvenliği sıkı tutun. Aarohi tanıdığım kadarıyla oraya ulaşmak için elinden gelen her şeyi yapar.
Hadi bakalım deep. Benden sakladığın şey için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu oyuna bir son vereceğim.
Bay Deep. Bay Deep.
Beni o yere götür.
Hangi yer? Neden bahsediyorsunuz?
Üç, iki, bir.
Tamam tamam, seni oraya götüreceğim. Hadi gidelim.
Sen de kimsin? O nerede? O nerede? Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.